Ne kadar şu oyun? Abi. Abi bu ne? Ne yap? Abi ne yaptınız? Bu ne ya? Ulan Allah kahretsin, bu ne ya? bin yüz lira ne demek oğlum? Diğeri ne kadar? Abi diğeri de dokuz yüz lira olmuş. <sighs> Tek çare sanırsam yine ona gitmek. Evet arkadaşlar, kargo yine hızlı bir şekilde geldi. Hemen oyuna eriştim. Oyun... Her neyse, en azından, en azından bir Spider-Man oyunu değil mi? Yani ismine Marvel Spider-Man Remaster falan yazıyor ama yani ben beklentiyi yine de kötü tutmayalım. Bence güzel bir şey çıkabilir bunun içerisinden. Aha arkadaşlar, Marvel! Lan Marvel, bir dakika dur. Gerçek olabilir. Geçtim. E ne? Activision mı? Bu firma hangi firma amına? Of, yeter artık. Galiba yine kazıklandık arkadaşlar. Yani bu duruma alıştım gerçekten, maalesef ki alıştım abi. Umarım güzel bir oyundur, ne diyeyim yani. En azından iki bin doksan dokuz var, aha. Canım iki bin doksan dokuz. Hadi bakalım. Bu ne lan? Oğlum yaşlı bir ablayı getirmişler oyuna. Bu ne anasını satayım. Nasıl bir oyun verdin bana ya?
Hey there, true believers.
Aa. Aha. Ne oluyor? Aha. Abi.
Let's get started.
Bu grafikler ne abi?
These neighborhoods aren't gonna friendly themselves.
If you follow my instructions, I will assist you in finding a friend now.
Yani yine güzel görünüyor ama <laughs> ya Marvel Spider-Man Remastered nerede?
Who am I to refuse a lovely lady?
Bu nerede anasını satayım ya?
Lead on, M W.
Yani abi bu ne ya? Dışarı falan gidebiliyoruz mu?
To get higher than that.
Yok. Allah kahretsin, bu nasıl bir şey abi?
Keep your cloak on, M-Dubs. That
Tamam.
Scale the wall with your unique.
Ee, ne yapacağız şimdi? Harika bir grafik e, şöleni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi R T X'imiz de var. <laughs> Bu ne oğlum ya? Allah kahretsin ya. Ya lanet olsun abi, yeter artık, bıktım ya. Spider Sense'lerim diyor ki birileri kanala hala abone olup videoya like atmamış.
You have the added abilities of seeing through objects, locating enemies, and discerning.
Sen misin lan o? Ha? Sen misin oğlum o? Sen misin lan o? Ya of, abi oyunu oynuyorum ama oyun güzel gibi görünüyor. Ama diyorum ki sonra ulan ben bu oyuna yirmi beş lira verdim, Marvel Spider-Man dediler bana. E bu Marvel Spider-Man değil. Ağlarını kullan ve onu aşağı çek dedi. Nasıl kullanacağım? Ha, Q'ya basacağız. Evet. Harika gerçekten.
And that's called breaking and entering.
Ağ mekanikleri e, devrimsel nitelikte diyebilirim. Aa bu ne lan?
Hey, look what I found.
Excellent work.
Alalım bakalım.
Job, Spider-Man.
İşin yarısı tamam mı?
And to be.
Başka Spider-Man. Aa!
The black suit?
Lan Venom oldum.
What am I doing in the black suit? I, I hate this thing.
Oha, çok iyi görünüyor bu arada. Morluklar falan acayip güzel. Yani tam böyle çizgi roman tarzı. Aha.
Now let's retrieve the next fragment.
Bakalım Venom nasılmış abi. En azından şey var.
Trace the
Yani farklı kostümler var. Güzele benziyor oyun. Ağ atma mekaniğine.
Occasionally, in perch points, you will have to jump towards them and web zip in midair, as this one without fear of due to your natural...
Bu ne oğlum? Bu ne lan? Abi yürüyüşe bakar mısın? Birini dövmeye gidiyormuşum gibi yürüyorum anasını satayım. Ağ atacağız.
I gotta admit, this suit does feel fairly under control.
Hop. Oha. Lan fena değil ha.
And I feel
Ama işin kötü yanı ne biliyor musunuz? Büyük ihtimalle bu oyunda e, çok azıcık ağ mekaniği kullanacağız.
work out after all.
Hatta belki de hiç. Üzücü olan kısım bu bence. Hop hop ve hoppala. Oğlum çok iyi lan. Şu Venom Suit çok güzelmiş ha. Hop.
They're all gonna be this easy to find, right?
Hadi bakalım.
No. But now I'm
<laughs> Aha. Oh yeah. iki bin doksan dokuz çok seviyorum ya.
Miguel O'Hara, Spider-Man of the year twenty ninety-nine.
That's me, ready to save the universe and looking good while doing it.
Miguel O'Hara. Vay. Evet, iki bin doksan dokuz yılında bakalım dünya ne olmuş? Hala iktidarda sanırım. Evet. Gerçekten. Atlayamıyor mu? Ha, atlayabiliyormuşum, güzel. Ne oluyor şimdi?
Speak of the devil.
Hayır. Yine mi ifade çağırıyorsunuz? Hayır.
Many enemies will try.
Yapmayın. <laughs> Ya bence yirmi beş T L'ye güzel bu arada bu oyun ya.
Tried it a game of cards once.
Hani farklı farklı Spider-Man'ler var.
Didn't go so well.
Hikayesi de güzele benziyor falan.
This one looks easy.
Bence güzel abi, yirmi beş T L güzel yani.
Try a light attack.
yirmi beş T L'ye öpün başınıza koyun anasını satayım.
Here comes another.
yirmi beş T L ile hiçbir şey alamıyorsunuz bugün.
Perhaps something stronger.
Bir tane cips alamıyorsun doğru düzgün.
Keep the battle tips coming, lady. It's like having sun.
Oo, bir dakika. Bak güzel şeyler var ha, hareketler.
Impressive.
Da hepsi böyle tek mi yiyecek adam?
Incredible strength. You must never miss an opportunity to subdue an enemy, even in the air.
Hoppala. Hop hop hop. Oğlum combo da yapabiliyorum. Güzel lan.
Him while he's airborne.
Harbi güzele benziyor ha.
Perform a combo.
yirmi beş T L bence eder bu oyun.
Now this is just overkill.
Hop yakalarım seni böyle küt küt. Hadi git. Geliyorlar.
Take them out howsoever you choose.
Ağzını kırdıklarım. Ağzını kırdıklar. Oh. E kardeşim bunun bloğu nerede? Yani blok yapamıyorum. Ya da kaçınma falan. Uçuralım şunu havaya. Lan uçuramıyorum. Heh, öldü anasını satayım. Yani şunun için şöyle güçlü ataklar vurabiliyormuşuz. Tamam. Aha, diğer parçayı da bulduk. Hadi bakalım.
So when do I get a real challenge?
Oh yeah. Eskiden nefret ettiğim ama şu an çok sevdiğim o suit. Bir şey söyleyeceğim. Bence yirmi beş T L'ye gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Yani ben e, dolandırıldım saymıyorum kendimi. yirmi beş T L eder bu oyun ya. Güzel bir oyuna benziyor yani. Aha, gizlilik. Wow. Gel bakayım sen şöyle. Hop.
Those typewriters are slinging no joke.
Ya Max Spider-Man gizlilik şeyi zaten bu da. Aha, Spider Sense'imi kullandım. Aha, abone olmayanı buldum. O abone olmayanı buldum oğlum. Bekleyin lan siz şimdi. Gel bakayım sen şöyle. Hop. Sen like atmamışsın kardeşim galiba. Hop. Şöyle aşağı in bakayım. Heh. Nereye çıkayım? Şuraya çıkayım. Ama burada ışık var. Şöyle şuraya gideyim. Seni indirebiliyor muyum aşağı? Ananı satayım, görecek. Dur, görecek. Q. Hop. Gel bakayım buraya. Ağzını kırdım seni. Seni hemen yakalasam buradan. Hop. Hadi bakayım. Gel şöyle aşağı. Güzel. Ve şurada bir tane kalmış. Hemen onu da indiriverelim. Dur. Nasıl indirelim? Şuradan indirelim. Heh. Hı, dur. Yanlış yaptım.
Şuraya gel ve Q. Hop. Hadi al bakayım, bir daha yorum yapma hadi bakalım. Hadi hadi yapma bir daha yorum da göreyim. Gel buraya, gel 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 gel.
May I suggest a stealth attack on this dirty louse?
Hop. Tamam. Seni şöyle yakalayayım. Hop. Hadi bakalım. Ve son olarak son parçayı da poğaça. İşte bu. Daha başlangıç mı?
These four fearless Spider-Men in all assembled the tablet of just for the sake of their own worlds, but for the in every dimension.
Wow, bak bu güzel olmuş ha. Niye sadece dört tane var acaba? Yani daha fazla var diye biliyorum ben Spider-Verse'te. Stanley'nin sesi de var ya, özlemişim lan.
Good. Always been good at scavenger hunts.
Al hocam, al al. Al, rica ederim. Aha, ne oluyor lan? Aa şey. Mysterio. Oğlum çok garip duruyor lan Mysterio. Tipine baksanıza. Tamam öyleyse bence bu kadar yeterli. Tutorial oynadık, yeter abi tutorial. Yani yirmi beş T L'ye bence gayet güzel bir oyundu. Ben dolandırıldığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine dolandırıldık. Şaşırmadım açıkçası artık, yani ben alıştım gerçekten. Veriyor, oynuyoruz işte canımız sıkıldığında falan. Ne bileyim. Ulan yine dolandırıldım. Hay anasını avradını ya.